Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tuluk lif modelini göstereceğim. Şöyle iki taraflı bu şekilde. İki taraflı oluyor. Hem yapımı kolay hem görüntüsü güzel. Ben bu üç rengi kullanacağım. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İlk önce şurasını yapacağız. Sayalım. Kaç sırayla başlamışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 fıstık yaparak başlamışım. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de başlayalım. Evet. Bir fıstık yaptık. İkinci fıstığımızı yapalım. Üçüncü fıstığımızı da yaptım. Kapattım. Evet arkadaşlar, şöyle 2, 4, 6 tane yaptım. Ben 15 tane yapalım. Evet, ben 15 taneye tamamladım. Şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, 15 tane oldu.
Üçlü fıstığımızı tam oluşturabilmek için bir fıstık daha yapıp kapatacağız. 16 olacak. Şimdilik üçlü fıstık yapacağız. Bir fıstık yaptık. Dibi değil, şuraya. Tekrar bir fıstık yaptık. Doladım. Bir önündekine tekrar bir fıstık daha. Şöyle üçlü fıstık yaptım. Bir kere de çektim. Bu şekilde oluştu. Evet, böyle gördüğünüz üzere sonuna kadar geleceğiz. Evet arkadaşlar, ben tamamladım bir sırayı tamamen. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bitti. Şimdi ters çevireceğiz. Bir fıstık yapacağım. Kapatacağım. Tekrar bir fıstık yapıp dibine bir fıstık daha yapacağım. Ve şuraya da fıstık yapıp üçlü fıstığa tamamlayacağız. Bu şekilde çektik. Kapattık fıstığımızı. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde devam edelim. 2, 3, üçlü fıstığımızı yaptık. Kapattık.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 sıra ilerleyelim. Daha sonra beyazı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben tamamladım 5 sırayı. Şimdi keseceğiz. İçine çekelim iplikleri, temizleyelim. Şu kalanı da keselim. Şöyle içine çekelim. Tamam, kalan kısmı da keselim. Bu şekilde beyazla devam edelim. Şöyle bir zincir çekelim. Daha sonra buraya sabitleyelim. Şöyle bir fıstık yapalım. Kapatalım. Daha sonra başına, dibine ve önüne üçlü fıstık yapalım. Şöyle. Bunu da kapatalım. Yani bu şekilde yapıyoruz. Evet, aynı bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben beyaz kısmını da tamamladım. Şimdi bu ağız kısmını yapacağız. Şu şekilde örümcek yapalım. Ve önümüzdeki deliğe batalım.
Şu şekilde geçiş yapmış olacağız. Bir tane daha yapacağız. Evet, iki tane oldu. Şöyle. Bundan sonra şu şekilde gösterelim. İki örümcekle buraya geçeceğiz. Bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Önündekine bir fıstık daha yapıyoruz. Böylece ikili fıstık olmuş oluyor. Şöyle kapatıyoruz. Böyle. Evet, böyle oluyor. Şöyle yaptığımı göstereyim.
Şöyle göstereyim. 3, 4, 5 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şöyle bir fıstık yapıyorum ve bir tane dibine yapıyorum. İkili fıstık yapıp kapatıyorum. Evet, şu şekilde göstereyim. Yanında da iki sıra kaldı. Burada da iki sıra kaldı. Şimdi ters çeviriyorum. Bu sefer artırarak işleyeceğiz. Bir fıstık yapıp kapatalım. Şöyle bir fıstık da yapalım. Dibine yapalım. Ve şu şekilde bir önüne de yapalım. Üçlü fıstığı çekelim. Kapatalım. 3.
Evet, şimdi altta 2, 3, 4, 5, 6. Yukarıda 7 fıstık olması lazım. 2, 4, 6. Şu şekilde ikili fıstık yapıp kapatalım. Şöyle göstereyim. Pardon, bir dakika, yanlış olmuş, kusura bakmayın. 6 sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var yukarıda. 2, 4, 6. Yukarı sırada 7 tane olması lazım. 2, 4, 6. Ve şu şekilde 3, 2, 3. Tamam, aynı doğru yapmışız zaten. <laughs> Şöyle ters çevirelim. Bir fıstık yapıp kapatalım. Ve şöyle üçlü fıstık yapalım. Evet, sonuna kadar bu şekilde gelelim. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar geldim. Şu şekilde bitişini tamamladım mı tamamlamadım size gösterebileyim diye. İkili fıstık yapıyoruz. Şöyle ikili fıstık yapıp kapatıyoruz. Evet, bu şekilde. Ve lifimizin bir tarafı hazır. Keselim. Evet. Lifimizin bir tarafı hazır. Diğer tarafını da işleyelim. Daha sonra birleştireceğiz. Şu kısmı ve çirtiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben diğer tarafını tamamladım. Ve gülüyle yaprağını diktim. Bu şekilde yapmıştım ilk başta süslemesini. Ama biraz farklılık olsun dedim. Bu şekilde yaptım. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu çiçek gülün, dalının ve yapraklarının videosunu gelecek videoda, bir sonraki videoda atacağım. O şekilde bakarak yapabilirsiniz. Şimdi birleştirelim.
Şu kısmını yapacağız. Şu beyaz kısmını yapacağız. Daha sonra çirtini yapacağız. Evet, bir zincir çekelim. Ve şu ağızlarını tutup bir şuradan bir de şuradan batalım. İpimizi sabitleyelim. Daha sonra burayı örümcekle indirelim. Şu şekilde netleştirelim videoyu. Şöyle örümcek oluşturdum. Şu ikiliyi alıp bu şekilde yapıyorum. Tekrar bir örümcek daha yapıyoruz. Şöyle bir zincir daha çekelim. Tekrar oluşturalım. Ben bu renkleri tercih ettim. Pembe ve yeşil renkleri tam gül gibi durduğu için, uyumlu olduğu için siz de istediğiniz renkleri tercih edebilirsiniz. Bu şekilde tekrar indiriyoruz örümcekle. Evet. Örümcekle indirdiğimiz kısım tamam. Şöyle gösterelim. Artık şu kısma başlayacağız. Şöyle bir fıstık yapalım. Kapatalım. Kapattık. Bir fıstık yapıyoruz ve önündekine şöyle göstereyim. Buraya ve bu kısma batıp çektik.
Tamam. Şu şekilde netleştirmeye çalışıyorum videoyu daha net anlayın diye. 2, 3. Evet, şöyle ikili şu şekilde çekelim ve kapatalım. Bakın oluştu karemiz. Bir fıstık daha yapacağız. Şu kısmı ve şurayı birleştireceğiz. Evet, bu şekilde yapacağız. İki, böyle kare şeklinde. Buraya kadar gelelim. Hani burada uyguladığımız işlemi de örümcekle gitmeyi de buraya kadar yapalım. Daha sonra devamını çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben tamamladım bu şekilde modelimizi. Buradan sonrasını keselim. Evet, şöyle bakın şu çirtik kısmı kaldı sadece. Şöyle bunu istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Önce şu ipleri içine çekelim. Keselim. Şöyle başlayabiliriz çirtiğini yapmaya. Farklı şekilde de yapabiliriz çirtiğini.
Şu şekilde ikisine bir alalım. İpi sabitleyelim ve bir örümcek çekelim. Yapalım. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Ben bu çirtikten değil farklı çirtik yapacağım. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekip fıstık yapıp fıstığın tepesine 3 zincir çekip batıp tekrar zincir, örümcekle dibine indim bunda. Bunda şu şekilde yapacağım. Örümcekten bir de çiçek halini yapacağım. İkisini, örümcek ve çiçeği birleştireceğim. Şöyle. Evet, şu önümdeki ikiliye birleştirip şöyle yaptık. Bakın şu şekilde böyle yaptıkça daha çok belli olacak şekli. 3 zincir çekiyorum. Şu görmüş olduğunuz şu şekilde göstereyim. Dibe batıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çekip tekrar dibine batıyorum. Ve tekrar 3 zincir daha çekip dibine batıyorum. 3 tane tomurcuk oluşturuyoruz burada. Ve bir zincir çekip örümcek yapıyoruz. Şöyle tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Dibine aynı şekilde 3 tomurcuk yapacağız. Şu şekilde şu görmüş olduğunuz dibe geçiriyorum, çekiyorum ve oturtuyorum. Şu şekilde her yerini bu şekilde bu örümcekle yapacağız. Ağzına kadar, şuraya kadar tamamlayacağız. Fakat burada şöyle bir şey var. Her bir tarafını ayrı ayrı yapacağız. Bu ağız kısmını birleştirerek yapmayacağız.
Evet arkadaşlar, ben örümceklerini de tamamladım. Lifimiz bu şekilde hazır. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel oldu. Renk uyumuna bayıldım ben. Siz de istediğiniz şekilde renklerini uydurabilirsiniz. Böyle. Çiçeğini de istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Alt kısmı boş kaldı diyorsanız farklı şekillerde de şekillendirebilirsiniz. Yapraklardan şu yanlarına iki yaprak da yapabilirsiniz. Ama ben böyle tercih ettim. Tercih size kalmış. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.